Marmara'nın güneyinde özellikle Bursa ve çevresinde beklenen kar yağışı gece saatlerinde başladı. Sabahın ilk saatlerinde de etkisini gösteren kar yağışı kent merkezini beyaza bürüdü.
Ben sabahleyin kalktım, torunları almaya geldim.
Ayaklarım kar oldu ya.
Gittim ve torunları aldım.
<laughs> Kar oldu abi.
Getiriyorum. Hava güzel. Yerler kar güzel. Beklediğimiz karı çok mutlu olduk. İnşallah daha da devamı gelir. Bu bir berekettir yavrum.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden gelen son dakika hava uyarılarının ardından Bursa'da akşam saatlerinde etkisini gösteren kar yağışı sabah saatlerinde de devam etti. Kar yağışıyla birlikte Bursa Valiliği de buzlanma olabilecek riskine karşı kent genelinde okulların bir gün süreyle ara verildiğini duyurdu.
Kış ayında kaymayı çok özlemiştik biz. Allah'a şükür yağdı. Dahasını da bekliyoruz.
on gündür Uludağ'da aralıksız yağan kardan dolayı Uludağ yolu trafiğe kapanmıştı. Bursa Valisi Yakup Canbolat ise uyarıların ardından sosyal medya hesabından eğitim öğretime bir gün süreyle ara verildiğini duyurdu. Budoysa olumsuz hava şartlarından dolayı seferlerini iptal ederken uzmanlar sürücülerden dikkatli olmasını istedi. Eskişehir Bölge Tahmin ve Erken Uyarı Merkezi ile Bursa Valiliği de vatandaşları yoğun kar yağışı ve şiddetli rüzgara karşı dikkatli olmaları yönünde uyardı.